Tarihi günde ulusa seslenen Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev, Kelbecer'i yeniden kuracağız. Düşmandan tüm savaş suçları, tüm yıkımları nedeniyle hesap soracağız. Kurtarılan tüm şehirleri ve bölgeleri canlandıracağız. Bu bölgelerin yeniden kurulması için büyük planlarımız var dedi. yirmi Kasım'da Ağdam'dan çekilen Ermenistan bir Aralık'ta da Laçin'i terk edecek. Dağlık Karabağ'da Ermenilerin işgalinden kurtarılan şehirler yeniden kurulacak. Azerbaycan'la Ermenistan arasında Rusya'nın arabuluculuğunda imzalanan ateşkes anlaşması gereği Azerbaycan ordusu dün Kelbecer'e girdi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Kelbecer'in işgalinden kurtarılması dolayısıyla yaptığı ulusa sesleniş konuşmasında tarihi Azerbaycan toprağı olan Kelbecer'in ülkenin en büyük illerinden biri olduğunu belirtti. Kelbecer'deki kilise ve camilerin Azerbaycan'ın tarihi serveti olduğunu vurgulayan Aliyev, buradaki kiliselerin Kafkasya Albanyası Devleti döneminden kaldığını, sahtekar Ermeni tarihçilerin bu mabetleri kendilerine aitmiş gibi göstermeye çalıştığını kaydetti. Kelbecer bölgesinin büyüleyici bir doğaya ve zengin kültürel mirasa sahip olduğunu bildiren Aliyev, Ermenilerin buradan geçen nehirlerin yönünü değiştirerek Azerbaycan'a karşı çevre terörü gerçekleştirdiğini kaydetti. Aliyev, Ermenistan terörist bir devlet ve bu terörün birçok işareti var. Tarihi eserlerimizin yıkılması, sivil nüfusa yönelik soykırım, ormanların kesilmesi, nehirlerimizin akışının değiştirilmesi bu işaretlerden bazılarıdır, dedi. Aliyev, bizim zaferimiz sadece Ermenistan devletine karşı bir zafer değil, biz Ermeni faşizmini yok ettik diye konuştu. Aliyev, işgalden kurtarılan tüm bölgeleri yeniden kuracaklarını vurgulayarak şunları söyledi. Kelbecer'i yeniden kuracağız. Oraya hayat geri dönecek. Kelbecer'de tarım, özellikle hayvancılık gelişecek. Düşmandan tüm savaş suçları, tüm yıkımları nedeniyle hesap soracağız. Kurtarılan tüm şehirleri ve bölgeleri canlandıracağız. Bu bölgelerin yeniden kurulması için büyük planlarımız var. Azerbaycan'ın batısında Ermenistan sınırındaki Kelbecer'in kent merkezi ve yüz yirmi sekiz köyde yaşayan yetmiş yedi binden fazla Azerbaycanlı, mayınların temizlenip bölgenin güvenliği sağlandıktan sonra evlerine dönebilecek. Ateşkes gereği yirmi Kasım'da Ağdam'dan çekilen Ermenistan, Laçin'i de bir Aralık'a kadar Azerbaycan'a geri verecek. Azerbaycan'da Ermenistan'ın işgalinden kurtarılan Şuşa'ya yeni yol yapımı çalışmaları sürüyor. Aliyev'in on altı Kasım'da temelini attığı Fuzuli ilinin Ahmetbeyli köyünden başlayan yeni yol, Fuzuli şehrinden ve yirmi yerleşim biriminden geçecek, oradan da Şuşa'ya uzanacak. Uzunluğu yüz bir kilometre olacak yolun bir buçuk yılda tamamlanması planlanıyor.
Milli Savunma Bakanlığı, Azerbaycan ordusunun Kelbecer'e girişini Twitter'dan paylaştı. Askerlerin fotoğrafları eşliğinde şu ifadelere yer verildi. Kahraman Azerbaycan ordusu Karabağ'da elde ettiği büyük zafer sonrası yapılan anlaşma kapsamında Ağdam'dan sonra Kelbecer'e girdi. Kelbecer yirmi yedi yıl sonra gerçek sahipleriyle buluşuyor. Şanlı ay yıldızımız şimdi de ezan sesleriyle birlikte Kelbecer'de dalgalanacak. Amerika Birleşik Devletleri'nin topal ördek konumundaki Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'nun Fransa'da Macron'la yaptığı görüşme sonrası Türkiye ve Cumhurbaşkanımız Erdoğan'la alakalı sözleri dikkat çekiciydi. Açıklamayı ülkemize ve özellikle de Cumhurbaşkanımıza muhabbetiyle tanınan Le Figaro'nun Yunanistan ve Fransa gibi NATO ülkeleriyle çatışma içindeki Türkiye'nin hala NATO'da yeri var mı sorusu üzerine yapmış Pompeo. Türkiye'nin Azerbaycan'a desteği yanında Suriye, Libya ve Doğu Akdeniz'deki faaliyetlerini çok agresif olarak niteleyen Pompeo'ya göre Türk askeri kapasitesinin gittikçe artan şekilde kullanımı endişe vericiymiş. Tabii Macron da aynı kanaatte. Objektif olmadıklarından Akdeniz'deki zenginliklerde en uzun kıyı şeridine sahip Türkiye'nin ve tabii Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de payının olduğuna değinmemeleri belki normal. Ancak Fransa ve Rusya ile birlikte eş başkanları olduklarını Minsk grubunun Dağlık Karabağ konusunda işlerin çözülmesi gereken çerçeve olduğunu söyleyen Pompeo'nun otuz yıldır neden çözüm üretemediklerine değinmemesi ilginç. İkilinin Erdoğan'ı bu tür eylemleriyle halkının çıkarına iyi hizmet etmediğine ikna etmek konusunda Avrupa ve A B D'nin birlikte çalışması gerektiğinin altını çizmeleri daha ilginç. Pompeo'nun veda ziyaretini kafa kafaya verdiği Macron'la hey gidi eski günler şeklinde hayıflanıp hayıflanmadıklarının ayrıntısı yok. Türkiye'nin Suriye'de kurmayı düşündükleri terör koridoruna mani olmasını henüz hazmedebilmiş değiller. Doğu Akdeniz'deki K K T C ve kendi haklarımızı koruma konusundaki kararlılığımızı Libya'daki meşru yönetimle yapılan anlaşmalar izleyince hazımsızlıkları iyice arttı anlaşılan. otuz yıla yakındır oyalandığı yetmiyormuş gibi bir de Ermenistan'ın yeni saldırılarına maruz kalan Azerbaycan'a yönelik desteğimiz dünyaya çıkarları açısından bakanların dengesini bozmuş durumda. Mesajın net tercümesi: Suriye, Libya, Doğu Akdeniz ve son olarak Azerbaycan. Bu konularla ilgili en önemli husus Türkiye'nin uluslararası kurallara riayetkar bir şekilde davranması. Muhataplarına oluşturulmasında büyük pay sahibi oldukları Birleşmiş Milletler, Güvenlik Konseyi, AGİT gibi kuruluşlara ait metinleri hatırlatan Türkiye'nin tezlerini masada olduğu gibi gerektiğinde de sahada da iyi savunması, güç sarhoşluğuna kapılmış olanların korkulu rüyası.
Bizim esas olarak Pompeo'nun Macron'la yaptığı açıklamadaki mesaja odaklanmamız gerekiyor. Adamlar olabileceği kadar açık bir şekilde Erdoğan yönetimindeki Türkiye'nin bölgede yapmaya çalıştıkları hukuksuzluklara mani olduğunu söylüyorlar. Suriye'de bir terör koridoru kurulmasına razı olmayışımız, Doğu Akdeniz'deki K K T C'ninki ile birlikte haklarımızın savunulması konusunda taviz vermeyip Libya'da hukuk dışı oyunlara engel oluşumuz, yıllardır oyalanan Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarını kurtarmasına destek oluşumuz. Erdoğan'ı bu tür eylemleriyle halkının çıkarına iyi hizmet etmediğine ikna için Avrupa ve A B D'nin birlikte çalışması şeklindeki formülleri tek kelimeyle muhteşem. Söylemek istediklerini bölgenin ve bu arada Türkiye'nin zenginliklerini sömürmelerine ses çıkarılmaması şeklinde ifade edebiliriz. Bırakın sömürelim diyorlar yani. Pompeo ve Macron'un tezlerini tekrarlayan içimizdekiler üzerinde dikkatle durulması gereken hususlardan. Ancak Türkiye'nin bekası ve milletimizin refahı açısından ciddi önem taşıyan Suriye, Doğu Akdeniz, Libya, Azerbaycan gibi konuların artık çocuklarımız bile farkında çok şükür. Fransız Devlet Başkanı Sarkozy'nin aldığı rüşveti gizlemek, Müslüman ve Türk düşmanı Bernard Henri Levy'nin kışkırtmalarıyla Kaddafi'yi katlettiren, Afrika'nın dört bir köşesine asker gönderen, dünya tarihinin en zalim sömürgeci devleti Fransa'nın Libya'da meşru hükümeti devirmeye kalkmasına değil, Birleşmiş Milletler'ce tanınan hükümete yardım eden, destek veren Türkiye ile uğraştılar. Benzer çelişkiyi kısa bir süre önce Azerbaycan'ın haklı savaşında yaşadık. Sanki Karabağ toprakları Ermenistan'a aitmiş de Azerbaycan da Türk ordusunun desteğiyle fethetmeye kalkıyormuş. Bosna Hersek'te sekiz bin Bosnalı'yı Sırplara teslim ederek bile bile ölüme gönderen, barış gücünü oluşturan Hollandalı askeri birlik hakkında kılını kıpırdatmamış Hollanda parlamentosu şimdi de kalkmış her türlü sağduyudan, mantıktan, izandan yoksun bir kararla İlham Aliyev ve eşini savaş suçlusu ilan ederek Avrupa Birliği'nin yaptırım uygulamasını istemeye aptallığını ve cüretini gösteriyor. Napolyonculuğa özenen Macron televizyonda Fransız halkına aynen şu yalanı söylüyordu. Azerbaycan'ın Karabağ'ı tekrar fethetmesini kabul edemeyiz, buna izin vermeyeceğiz. Hırsın insanı kör ve sağır etmesi gibi aynı Fransa'nın bin dokuz yüz doksan üçte Birleşmiş Milletler'de Ermenistan tarafından işgal edilen toprakların esas sahibinin Azerbaycan olduğu ve iade edilmesi hakkında dört karara imza attığını inkar edebiliyordu.